4 dörtlük Finansal Yaşama hoş geldin. Uzun zamandan beri benden talep edilen 4 dörtlük Finansal Yaşam çalışması ile 17 Ekim'de birlikteyiz. Sadece 4 kişiyle yaptım. 4 haftalık ve 4 farklı disiplini bir araya getirdiğim mükemmel bir çalışma. Nelere mi odaklanıyoruz? Harika konular. 1. Yeni gelir kaynakları oluşturarak senin gelirini arttırma. 2. Giderlerini sağlıkla yönetmeni başarmana. 3. Kişisel gelişimini desteklemeye. 4. Finansal okuryazarlığının temelini oluşturmaya. Peki 4 farklı disiplin ne? Profesyonel koçluk, mentörlük, danışmanlık ve eğitim. Benden birebir tam bir koçluk, mentörlük ve danışmanlık görüşmesi alacak. Peki neden sadece 4 kişiyle 4 hafta ve 4 yönlü çalışıyor? 444 meleklerin sayısı. Çünkü 4 sayısı gücü, ilerlemeyi ve kararlılığı temsil eder. 444 ise olumlu ve uzun ömürlü gelişme olacağını söyler. Çokça fırsatın, finansal bolluğun ve kariyer gelişimiyle birlikte zirveye çıkma yolunda olduğunu müjdeler. Aslında itiraf etmeliyim ki bu ikinci grup. Çünkü ben bu çalışmayı hazırladığımda sosyal medyadan duyurma şansım olmadan hemen talep edildi ve birinci grubu 2 hafta önce başladık. Şimdi size 17 Ekim'deki ikinci gruba davet ediyorum. Sadece 4 kişi bu çalışmayı yapacağız. 17 Ekim'de başlıyoruz. O yüzden acele et. Tüm ayrıntılar Instagram profilimdeki linkte. Oradan hem başvuru formunu doldurabilirsin hem de tüm ayrıntıyı okuyabilirsin.